Öyle değil mi? Yani bugünkü müşriklerin iddia ettiği gibi değil. Bugünkü müşrikler ne diyorlar mesela? Diyorlar ki ben diyor tekfir ederim ama düşmanlık etmem. Olmadı. Ben düşmanlık ederim ama tekfir etmem. Yine olmadı. Tamam, ben hem tekfir ederim hem düşmanlık ederim ama amelini kötü görmem. Yine olmadı. Sen hem tekfir edeceksin, hem ilahlarının batıl olduğunu söyleyeceksin, hem aklının kıt olduğunu söyleyeceksin, hem bununla beraber düşmanlık edeceksin ve bununla beraber ondan beri olacaksın. Beri olacaksın. Sadece bunların bir tanesi insanlara yetmez. Ama bugünkü insanlara baktığımız zaman kardeşler sanki Allah Azze ve Celle ile pazarlık yapıyorlar. Ya ben bunu yaparım, bunu yapmam. Ya ben şunu yaparım, bunu yapmam. Kardeşler biliyorsunuz ki düşmanlıklar ne zaman ki hakkı söylersen o zaman ortaya çıkar. Şu anlattığım kıssalar buna delildir kardeşler. Şu anlattığım kıssalar. Bak.